Merhaba arkadaşlar. Portakal sezonu bitmeden, malum Ramazan ayı da yaklaşıyor. Portakallar tükenmeden buzluğa atalım. Ramazan ayında mis gibi limonata yapmak için. İş yerindeyim şu an. Çoğu işlerimi buzluğa atacak olan eşyalarımı da dükkanda yapmak zorundayım. Eve geç gittiğim için. Şimdi yapımına geçelim. Önce şu baş kısımlarını kesiyorum. Küçük küçük doğrayalım. Çünkü robotumuz zarar görmesin. Şöyle. Bu şekilde. Evet, son portakalımı da doğruyorum. 2 portakal, 1 limon. İşlemini tamamladım. Şimdi poşete alıyorum. Fazla yer kapmaması için şöyle havasını alıyorum. Ve ağzını bağlıyorum. Evet, bu şekil. Evet arkadaşlar, 2 poşet hazırladım. Bence siz de alıp bol bol buzluğa atın. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmadıysanız Lezzetli Tariflerim 1 kanalına abone olun.